Üsküdar, Harem, eşsiz tarihi yarımada manzarası, Kız Kulesi, tarihe meydan okuyan Selimiye Kışlası ve binbir hayallerle maceralara atılan İstanbul seni yeneceğim diyenlerin ilk durağı Harem Otogarı. Harem bölgesinin tarihi Bizans'a kadar uzanmaktadır. Bizans döneminde güneşin batışını İstanbul'u seyredebilmek için yapılan Hereum Sarayı bölgedeki ilk yapı olarak bilinmektedir. Kanuni Sultan Süleyman döneminde geniş bir alan Mimar Sinan'ın eliyle Üsküdar Sarayı ile taçlandırılmaktadır. Sultan üçüncü. Selim dönemine kadar çeşitli tamirat ve eklemelerle gelen bu saray bin sekiz yüz yılında yıkılarak Selimiye Kışlası inşa edilmiştir. Bölgeye Harem ya da Harem İskelesi denilmesinin sebebi ise şöyle. Burada yaptırılan Üsküdar yani Kavak Sarayı Topkapı Sarayı'nın tam karşısında Topkapı Sarayı'na karşı yazlık bir saray olarak inşa edilmiştir. Topkapı Sarayı'ndan çıkan harem eşrafı saraylı olmayan diğer insanların kullandığı Üsküdar İskelesi yerine direkt Topkapı Sarayı'ndan Harem İskelesi'ne ulaşmaktaydı. Sadece harem mensuplarının kullandığı bu iskele bu nedenle harem adını almıştır. İstanbul otogarına da ev sahipliği yapan harem, Haydarpaşa Limanı'yla da iç içe bir konumdadır. Eski İstanbul'un güneşinin doğduğu yer. Harem hala tarihe meydan okuyor.